Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ömer'le e, V S üçteyiz. Bölüm üçteyiz. E, ben bir vandalımı değiştirmek istiyorum. Evet. üç. Oğlum üç. üç üç. Nasıl? dörtte miyiz? dört, dörtte değiliz oğlum. üçteyiz. Başla. <laughs> Yine Ayso'yu seçme. Başka bir şey seç. Ayso'yu seçti yine.
Güzel.
Yalanına tüküreyim ben seni.
Hadi.
Bak kanadım. Bak kanadım. <laughs> Ya J- Jet'in ultisini kullanmıyorum ki ben. İzin vermiyor. İzin vermiyor.
Bölgeye giriyoruz. Spike'ı kuruyoruz, koruyoruz ve eve dönüyoruz. Çok basit. Ultim hazır.
Ya sınırsız. Oğlum sınırsız cephaneyi ver şarjı. Aç. Tamam. Ben başlatıyorum.
Bakın şimdi.
Şimdi baş başa.
Hayır.
Spike düştü.
Yuh ya. Oğlum Ayso'yla herkes kazanır öyle.
Rüzgar, yolu göster.
Öyle Ayso'yla herkes kazanır. <laughs> Ee, nerede nerede o nerede nerede? Heh, ben de alacağım lan. Kendisi başlasın, bana ne?
Şimdi baş başayım.
Hayır.
Burası.
Ya sen benim desenimle mi oynuyorsun?
İzninizle önden gitmek istiyorum.
Sen hangi desenden oynuyorsun?
Birkaçını haklarım.
Benim mi senin mi? Hangi? He. Ayşe çok.
Hedefi bu. Odaklanıyor. Dikkatimi dağıtmayın. Ultim hazır. Şimdi dikkatimi dağıtmayın. Ultim hazır.
Ya ben benim ultime gel lan yiyorsa ben alırım.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır. Gerisi hep beceri. Taktik değiştirmemiz gerek. Şimdi baş başayım. Şimdi baş başayım.
Daha gel daha gelmedim gelmedim gelmedim.
Hedefi dikkatimi şimdi baş başayım. Ultim hazır. Kendimizle savaşmak bize ne öğretir? Hmm.
Neon olsa alırdım. Neon olsa alırdım.
Bunu biraz düşüneyim.
Alırım. Alıyorum. Al. Sonraki turun ajanı ya. <laughs> Hoş buldum.
Göster marifetini Ayso. Odaklanıyor. Dikkatimi dağıtmayın.
Oha!
Ultim hazır.
Yap lan. Hadi.
Yapamam. Antrenman için teşekkür ederim.
Değiştir ya.
Ultim hazır. Kötüye de bir şey oluyormuş demek. Hızlı hızlı. Spike bende. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Ben kaçar.
Allah korusun Allah.
Hadi hadi hadi. Şansın yok.
<laughs>
Hadi hadi hadi.
Hayır, hayır.
Öf, bunlardan.
Yes! Aldım.
Çekil.
Çok büyük bir başarı.
Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Hadi ya.
Hadi bakalım.
Ya, ya bana ne ya?
Ben kaçar. Dikkat! Dikkat! Alın size! Alın siz! Dikkat! Alın size! Dikkat!
Ya yavaşlatılmış Aflın Telefon Pro Max reklamı.
Alın size! Dikkat!
Bak Aflın Telefon Pro Max'ım var. Bak bak yavaşlatılmış hem de.
Dikkat! Bitti.
<laughs> O, o deseni alacağım. O, o deseni alacağım. Yes.
Ultim hazır. Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız. Ayağım çabuk. Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Hadi bakalım.
Nereden nereye?
Şok ver.
Tamam hadi.
Hızlı hızlı.
Hadi. Say. Say dedim lan sana.
Ben kaçar.
Ya abart. Ya. Kanka ben uçuyorum amına. <laughs> E, var lan var lan. Var silahımı var.
Ultim hazır.
Hı.
Hadi hadi hadi.
Yeniden doğmayı aç lan.
Hızlı hızlı. Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı. Hadi hadi hadi.
Hı.
Ben kaçar. Şoke olacaklar. Hadi hadi hadi.
Yeniden doğmayı açsana bir. Neredesin? <laughs> Arkadaşlar kafayı yedi.
Yeni arkadaş edinmek zor. Spike bende. Hızlı hızlı. Çarpılırsın demiştim ama.
Ya tamam ya. Bekle. Ghost'u kapat.
Hadi vakit daralıyor.
Allah.
Hadi hadi hadi. Beraberlik sarmıyor. Ben kaçar.
Hadi. Geliyorum ben.
Hızlı hızlı.
Hadi aynı anda birbirimize Odin'le vurak. bir iki üç deyince. Aynı anda birbirimize aynı anda. bir iki üç.
Kendin kaşın.
Hadi aynı anda. Bir daha.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın. Artık geri dönüş yok.
Ben de. Babana da versene. Vursan.
Ah, ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Bir daha vur.
Yürüyün. Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Gel sen yap. Gel. Gel sen yap.
Ucuzcu.
Bekle bekle.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Hadi.
Bu taraftan.
Arka. <laughs> Tövbe tövbe. Küfür ettiriyor artık.
Bekle ve ateşle.
Oha.
Bu kadar basit.
Hani durdurmuştun?
Son otuz saniye. Ucuzcu.
Ben olsam utanırdım. Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
Son otuz saniye. Ucuzcu.
Ben olsam utanırdım. Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Oha.
Cehennem geliyor. Cehennem geliyor. Cehennem geliyor.
<laughs> Ben şu an çok garip yerlere geldim.
Cehennem geliyor.
<laughs> Yok daha neler. <laughs> Harita gözükmüyor.
Hızlı hızlı.
<laughs> Harita gözükmüyor. Oha seni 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 haritanın dışından gördüm.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Tam yok.
Ben kaçar.
E, neydi? S- Haritaya doğru baktım. E, Bre- Brimstone göründü yazdı. <laughs> Bak biri düşman gördü yazıyor.
Hızlı hızlı.
Yuh.
Hadi bakalım.
Ee,
Hadi hadi hadi.
Yo görmedim. Be- be- beni böl beni vurmadın, bulmadın.
Ben kaçar.
<laughs> Boş ver.
Hızlı hızlı.
Oh, ben seni öldür seni öldüreyim mi? <laughs>
Kestirmeden. Ben kaçar.
Da. Bulut bile bu bulut bulut bile ka- kağıttan. Ne oldu?
Ben kaçar.
<laughs> Bu bulut bulutlara bak, bir düşman görürsün. <laughs> Harita haritanın kaç kat dışındayım. Vallahi haritanın dışındayım ben. Ben çok uzaklaştım, harita gözükmüyor.
Hızlı hızlı.
Ben yere indim neredeyse. Yere ineceğim. E, <laughs> Ghost'u kapatıp açtım. Biraz daha yapacağım. Ben yerdeyim vallahi. Ben yerdeyim. Bembeyaz bir yerdeyim. <laughs> Ay şunu.
Şok ver.
Ge- Bir şey geliyor sana doğru.
Şok ver. Şok ver.
Bomba fırlattım. Şok ver şeyimi fırlattım.
Kafama düştü şaka. Neredeyiz oğlum biz? Bir, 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 bir ghost'u kapatsak. <laughs> Oğlum ya, abi. Oğlum ben kara deliği buldum. <laughs> Oğlum ben kara deliği ben kara deliği buldum.
Kestirmeden.
Vallahi simsiyah bir yerdeyim ben. Kapat, kapat lütfen.
Ultim hazır. Hey! Savaş daha bitmedi. Hadi mola bitti.
Hayır. Sen neredesin? <laughs> Arkadaşlar bekle bekle bekle. Bekle. <laughs> Arkadaşlar bu bu videoda Allah yakar top oynayacağız.
Ultim hazır.
Hasar görünmezliği her şeyi aç.
Ultim hazır. Benimle derdi olan varsa hıncını dublörümden çıkarsın.
VALORANT versus bilinmeyen. Kanka
Dibine. Kuvvet işareti burada.
bekle.
Dibine.
Yolladım.
Dibine. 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 Dibine.
Yakar top harbiden yakıyor lan.
Dibine.
Arkadaşlar yakar top oynuyoruz <laughs> yakıyor.
Dibine. Dibine.
Çok yakıyor hem de. <laughs>
Dibine.
Ya!
Gökte ne var?
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için, e, izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.